Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizlere e, cevizli tel kadayıf yapacağım. E, bu tarifimiz için gerekli malzemeler altı yüz gram kadayıf, üç buçuk su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su, yüz elli gram ceviz, üç yüz gram da tereyağı. Öncelikli olarak şerbetimizi hemen koyuyoruz. Çünkü tel kadayıfta şerbet ılık olacak, kadayıf sıcak olacak. Şimdi üç buçuk su bardağı suyumu şekerin üzerine koyuyorum ve ocağın altını açıyorum. Evet, şerbetimizin altını açtık. Karıştırarak bunu e, kaynatmaya başlayacağım. Bu arada çeyrek limon suyuna ihtiyacımız olacak. Onu söylemeyi unuttum. E, zamanı geldiğinde onu zaten içine katıyor olacağım. Şimdi tereyağımı da ocağa koydum. Tereyağını da eritiyor olacağım. Yalnız pişirmeyeceğim. Dikkat olun, dikkatli olun. Böyle düşük ateşte e, sadece eriteceğim. Evet. E, tereyağım sıvılaşmaya başladı. Şimdi kadayıflarımı elimle didikleyerek şey yapacağım. Şimdi e, yarısını tepsinin altına koyacağım. Ortaya e, ceviz yapacağım. Şimdi bir kısmını önce alt tarafa koyacağım kadayıfı şu şekilde elimle şöyle didikleyerek parçalıyorum. Gördüğünüz gibi kadayıfın yarısını, yani tepsinin altına sereceğim kısmı böyle elimle parçalara böldüm. Şimdi tereyağı sıvı hale geldi. Şimdi bu tereyağının yarısını şöyle, göz kararı olacak tabi, böyle gezdirerek kadayıfın üstüne döküyorum. Evet, takribi böyle yarısını tereyağıyla yaptık. Şimdi de şeyleri, kadayıfı güzelce tereyağı her bir kadayıfa nüfuz edene kadar böyle bakın elimle karıştırıyorum. Şöyle.
Evet, kadayıflarımın hepsi neredeyse tereyağlandı. Şimdi bu kadayıfları alıyorum. Tepsinin altını şimdi bastırarak bunları yerleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi bunları tepsime dibine geldim. Tepsinin tabanına şöyle bastırarak iyice yerleştirdim. Şimdi bu çok kalın bir şey olmuyor. E, kadayıf olmuyor. Biz hani bunu tercih ediyoruz ama eğer daha kalın bir kadayıf istiyorsanız altı yüz gram değil, işte yedi yüz elli sekiz yüz gram gibi ve hatta tepsinize bağlı olarak ona göre ayarlamanız lazım. Evet, şimdi taban tarafını tamamladık. Şimdi e, cevizleri ezip üzerine koyacağız. Evet, bu arada şerbetimiz de kaynamaya başladı ama kaynatmaya devam ediyoruz. Daha o istediğimiz kıvama gelmedi. Şimdi hemen cevizlerimizi bir bardak yardımıyla hemen parçalara ayırıyoruz. Evet, cevizlerimi bardakla dövdüm, küçülttüm. Şimdi bunu bir yemek kaşığı şekerin içerisine cevizleri döküyorum. Şöyle şekerle cevizleri şöyle bir karıştırıyorum. Evet, güzel. Şimdi şöyle yavaş yavaş şeylerin üzerine koyuyorum. Bu arada ben cevizli seviyorum. Cevizli sevdiğim için cevizli yapıyorum. Siz arzu ederseniz Antep fıstıklı da güzel olur. Farklı ne kullanılıyor başka bilmiyorum ama cevizli gayet güzel yakışıyor. Malzemeyi isterseniz daha fazla koyabilirsiniz, daha az koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Evet. Şimdi tekrardan geldik ikinci kısma. Pardon. Önce gene bunları parçalıyorum. Evet, bunları da kırptık. Şimdi kalan tereyağını gezdirerek şöyle döktüm.
Şimdi elimle tekrardan bunları güzel güzel karıştırıyorum. Evet, şimdi bu diğer kadayıfları da bu şekilde tereyağından iyice gezdirdim. Şimdi şöyle yavaş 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 üstünü gezdiriyorum. Tüm cevizleri kapatacak şekilde. Bu arada şerbet halen pişmeye devam ediyor. Yaklaşık yirmi dakikadır yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Evet, şöyle tüm her yerleri kapatacak şekilde şöyle üzerlerine bastırıyorum. Elimle bastırıyorum ama bunu bardağın alt tarafıyla, işte düz bir şeyle, tabakla, tencere altıyla hepsiyle bastırabilirsiniz. Evet, bu arada kadayıflarımızı sıkıştırırken fırını da açalım. yüz seksen derecede kızartacağız şeyi, tel kadayıfı. Evet, bu arada yaklaşık otuz beş dakikadır şerbetimiz kaynıyor. Bakın şu an kaynama şekli de farklılaştı. Şimdi hemen limonumu, çeyrek limonumu sıkıyorum. Limonla birlikte kıvam alacak. Evet, bu beş dakikada limonla birlikte kaynatacağım. Evet, kaynatmaya devam. Evet, şimdi önceden ısıtmış olduğumuz, yüz seksen derece ısıtmış olduğumuz fırına kadayıflarımızı koyuyoruz. Üstü iyice kızarana kadar e, fırında tutacağız. Şimdi limon suyu döktükten sonra da artık şerbetimizin de altını kapatıyorum. Şerbeti ılımaya bırakıyoruz. Ee, ondan sonra da şerbet ılık, şey sıcak olarak, kadayıf sıcak olarak çıktığı zaman hemen üzerine dökeceğiz. Evet, şimdi kadayıfı çıkardım. Yaklaşık olarak otuz beş dakikada e, kızardı. Bu arada şerbetim ılıdı. Hemen şimdi sıcak sıcak şerbetimi kadayıfın üzerine döküyorum.
Yaklaşık iki saat dinlendirdikten sonra kadayıfınızı servis edebilirsiniz. Evet, iyice şerbetini çekecek kadayıfımız. Ondan sonra arzu ederseniz üstünü işte fıstıkla, cevizle vesaire süsleyebilirsiniz. Evet, kadayıf tarifimiz, tel kadayıf tarifimiz bu şekilde. Afiyet olsun.